Merhaba arkadaşlar. Ben fizik öğretmeni Biray Kınık. Bu benim için yeni bir başlangıç ve bu başlangıcı Özdebir Yayınları'nın Son Prova TYT sınavıyla yapmak istedim. Şimdi fizik sorularımıza geçecek olursak şu şekilde. Birinci sorumuzda kütleleri 2 kilogram, 3 kilogram olan cisimler K ve L dinamometreleri ile şekil 1'deki gibi havaya kaldırılarak tutulduğunda dinamometrelerin uzama miktarı sırasıyla XK ve XL oluyor. Buna göre cisimlerin yeri değiştirilerek şekil 2'deki gibi tutulursa XK ve XL için ne söylenebilir diyor. Şimdi dinamometrelerimize baktığımızda K dinamometreleri aynı yerinde duruyor. L dinamometresi de aynı yerinde duruyor. O zaman şunları uzatmak için olan kütlelere bakalım. Şimdi burada 2 kilogram, burada 3 kilogram, burada 3 kilogram, burada 2 kilogram. K dinamometresini uzatan toplam kütle burada ne kadar? 5 kilogram. Bak bunu 5 kilogramlık kütle uzatıyor. Burada baktığımda bunu da 5 kilogramlık kütle uzatıyor. O zaman burada hiçbir fark yok. Ben ne diyeceğim? Buna değişmez diyeceğim. L dinamometresini uzatan 3 kilogram. L dinamometresini burada uzatan 2 kilogram. O zaman burada diyeceğim ki bak burada 3 kilogram uzatması daha fazla, 2 kilogramın uzatması daha azdır. Burada ne olacak? Uzamasında bir azalış gözlemleyeceğim. Yani birincinin cevabı ne olacak? Denizli gibi olması lazım. Şimdi geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda ise elektroskopun çalışma şekli ve kullanım yeri ile ilgili bize yargılardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi elektroskop yüklerin cinsine göre, yani birbirlerini itmesi ve çekmesine göre çalışan bir alettir. Yani aynı yükler birbirini iter, farklı yükler birbirini çeker prensibine göre çalışır. Ve bu yüklerin cinsini, yani pozitif mi negatif mi olmasını tayin etmemize yarayan bir alettir. Bak burada aynı cins elektrik yüklerinin birbirini itmesi ve zıt elektrik yüklerinin birbirini çekmesi prensibine göre çalışır diyor. Evet, birincisi doğru. İkincisi, yüklü cisimlerin yükünün türünü ve cisimlerin elektrik yüklü olup olmadığını anlamaya sağlar diyor. Evet, bunu da dedik. Üçüncüsü ise bir iletkenin belirli bir kesitinden birim zamanda geçen yük miktarını ölçmeye yarar. Şimdi arkadaşlar, Bu evet, bir yerden bir yere mesela yüklü bir cisim olsa ve bu elektroskoba bu şekilde dokundurulsa, şöyle diyelim, şöyle nötr bir elektroskopumuz olsa ve buna dokundurulsa yapraklar burada açılır ve bundan buna ya da bundan buna bir yük geçişi olur. Ama bu elektrik akımıdır. Bu elektroskopun çalışma şekli ve kullanım yeriyle alakası yoktur. O yüzden üçüncüyü doğru olarak kabul edemem. Cevabım ne olacak? Bursa gibi olmuş olacak. Üçüncü sorumuzda ise 1 ve 2 kaplarında bulunan X sıvılarının sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibidir diyor. Buna göre grafikte T1 ve T2 değerlerinin farklı olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar bak, burada bir tane sıvı var. O da X sıvısı. Şimdi burada bunun kaynama sıcaklıkları ne olmuş? Farklı çıkmış. Şimdi kaynama noktası dediğimiz şey ayırt edici özelliktir. Şimdi bu X sıvısının kaynama noktası aynı olması lazım ama farklı. Bunun nedeni nedir? Şimdi biz deniz seviyesinde olduğumuzda, yukarıya doğru çıktığımızda burada basıncı ne yapıyoruz? Azaltıyoruz. Basınç dediğimiz şey kaynama noktasıyla doğru orantılı olarak değişir. Yani yükseklere çıkıldıkça basınç azalacak. Basınç azaldığı gibi de kaynama noktası da ne olacak? Azalmış olacak. O yüzden T2 T1'e göre daha yüksek bir yerde ölçüm sağlanmış. O yüzden kaynama noktası daha düşüktür. Yani cevabım burada Ceyhan gibi olması gerekiyor. Evet, dördüncü sorumuza gelecek olursak. Dördüncü sorumuzda bir öğretmen belli bir sıcaklık ve hacme sahip kapalı bir kaptaki gazın basıncının kabın içerisinde her noktada aynı olduğunu öğretmeyi amaçlamaktadır. Öğretmen bu amaçla hazırladığı ders planında olaylarından hangilerini örnek olarak kullanabilir diyor. Şimdi gaz bulunduğu kabın her yerine aynı basıncı uyguluyor. Ve gazın basıncı kabın içerisinde her noktaya aynı olduğunu öğretmeye çalışıyor. Şimdi verilen örneklerden hangisinde bu var? Ona bakıyoruz. Şişirilen bir topun her tarafında aynı anda hareketlenmesi. Pompayla ben bir topu şişirsem topun her tarafına hava ne yapıyor? Yayılıyor, değil mi? O yüzden bak birincisini kabul edebilirim. İkincisi şişirilmiş bir bisiklet tekerleğinin düzgün görülmesi. Bak şişirdiğimde bisiklet tekerleği de böyle havada tutsam bisiklet tekerleğini Her yerine aynı hava ne yapacak? Dağılacak değil mi? O yüzden ikincisini de kabul edebilirim. Üçüncüsü ise elektrik süpürgesinin motoruyla havanın emilerek oluşturulan düşük basınçlı bölgeye toz ve kirlerin kayması diyor. Bu basınçla alakalı bir şey. Basınç yüksek basınçtan alçak basınca doğru ilerler. O yüzden bu bununla bir alakası yoktur. Cevabım ne olacak? Denizli gibi olması gerekir. Şimdi 5. sorumuzda ise düşey kesiti şekildeki gibi verilen XY kaplarına aynı sıcaklıktaki D2D öz kütleli sıvılar konulduğunda X kabındaki sıvının kütlesi 7M, Y kabındaki sıvının kütlesi 10M oluyor. X ve Y kaplarından bir miktar sıvı alınarak boş olan Z kabına konulduğunda her üç kaptaki sıvı hacimleri birbirine eşit oluyormuş. XY kaplarındaki kalan sıvıların kütleleri sırasıyla MX, MY, Z kabındaki karışımın kütlesi MZ olduğuna göre MX, MY, MZ arasındaki ilişki nedir diyor bize. Şimdi benim şöyle bir formülüm var. D, M bölü V. Ben burada bu kapların hacimlerini bulacak olursam şöyle yaparım. V, M bölü D'den bulabilirim. 7M bölü D'den buna 7V hacminde diyecek olursam buna 10M bölü 2D'den buna da 5V hacminde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bunları topladığımda toplam hacmim benim 12V. Bunu 3 tane kaba paylaştıracağım. 3 kaba paylaştırdığımda 4V, 4V ve 4V olarak paylaştırmam gerekiyor. Şimdi buradaki kütleleri nasıl bulabilirim? M, D çarpı V olarak bulabilirim. X'teki kütleyi bulacak olursam, MX diyecek olursam öz kütlem D. Hacmim 4V. Ben buna 4M demem gerekiyor. MY için bunu düşünecek olursam öz kütlem 2D. Hacmim 4V. Bu da 8M olması gerekiyor. Z için düşünecek olursam bak buradan ve buradan hacimler geçiyor ve ben buradaki kütleyi nasıl bulabilirim? Şuradan bulabilirim. Bak burası 7M'di. Burası 10M'di. Benim toplam kütlem başta neydi? 17M. 7M, 10M. İki kapta olan kütle ne kadar? 12M. Benim Z kabıma kalan kütle ne kadar? 5M kadar. Bak en büyük ne çıktı burada? MY çıktı. Sonra MZ çıktı. Sonra ise MX çıktı. Cevabım ne oldu? Adana gibi oldu.
Evet. Altıncı sorumuz ise esnek bir yay iki duvar arasına gerilerek üzerinde bir atma oluşturuluyor. T0 anında konumu şekildeki gibi olan atma T sürede ok yönünde bir bölme ilerliyormuş. Buna göre 0T zaman aralığında yargılardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi ben bunu bir bölme ilerleteyim şu şekilde. Şu şekilde bir bölme ilerlettiğimde ilerleme yönünde oklar şu şekilde ne yapacak? Yukarı doğru olmuş olacak. Diğer tarafta bak burada ne olacak? Aşağıya doğru olması lazım. Bak, ilerleme yönünde denge noktasından yukarıya doğru oklar. Burada ise ne olacak? Aşağıya doğru olmuş olacak. K için nedir? Yukarı doğru. L için nedir? Aşağıya doğru. M için nedir? Aşağıya doğru. N için nedir? Yukarı doğru. Şimdi K, L titreşim yönleri zıttır diyor. K ile L'nin titreşim yönleri zıt. Doğru. L ve M'nin titreşim yönleri aynıdır diyor. L, M titreşim yönleri aynı. Doğru. K ve N'nin titreşim yönleri aynıdır diyor. K ve N'nin titreşim yönleri aynıdır. Doğru. Cevabım nedir? Edirne gibidir. Evet, geldik son sorumuz. Karanlık bir ortamda bulunan Kaan elindeki cep fenerini karşısındaki duvara dik bir şekilde tuttuğunda duvarda dairesel bir bölgede aydınlık oluyormuş. Kaan bu dairesel bölgenin merkezinden dışa doğru gidildikçe parlaklığın azaldığı gözlemleniyormuş. Yalnızca yukarıdaki bilgilerden yola çıkarak 1, 2, 3 verileri bilgilerden hangilerine ulaşılabilir diyor. Bakın bu soru biraz sıkıntılı bir soru ama bunu şu şekilde yapacağız. Şurada bir fenerimiz var diyelim. Ve buradan çıkan ışınlar şöyle dairesel aydınlık bir ne oluşturuyormuş? Bölge oluşturuyormuş. Ben buraya fenerle merkezi arasındaki noktaya D diyecek olursam fenerle merkez arasında bu şekilde en kısa mesafe buradadır. Diğer taraflar bu fenerle merkez arasındaki uzaklıktan, yani şuralara x diyecek olursam x D'den nedir? Büyüktür. Ben bu feneri şu şekilde getirirsem her türlü bu merkeze uzaklığı ne yapıyorum? Değiştirmiş oluyorum. Ve merkeze ne yapıyorum? Uzaklaşmış oluyorum. Bu sefer bir açı kazandığımda burada ışığın normalle yaptığı açı 0 ve açı kazandığımda bu aydınlığı ne yapmış oluyorum? Azaltmış oluyorum. Ve ben feneri bu şekilde geriye doğru getirdiğimde burada merkezden yine ne yapıyorum? Dışarıya doğru hareket etmiş oluyorum. Bak dışarı doğru gidildikçe diyor. Bu şekilde dışarıya doğru gittiğimde bu aydınlık bölge ne olacak? Yine azalış gözlemleyeceğim. Bir noktadaki aydınlanma şiddeti uzaklık arttıkça azalır diyor. Evet.
Bir noktadaki aydınlanma şiddeti gelen ışının yüzey normaliyle yaptığı açı arttıkça azalır diyor. Evet, bak bunu da söyledik. Üçüncüsü, bir noktadaki aydınlanma şiddeti lambanın ışık şiddeti azaldıkça azalır demiş. Şimdi ben buradan onu çıkaramıyorum ki. O yüzden bak bunu kabul edemem. Cevabım ne olacak? Ceyhan gibi olmuş olacak. Evet arkadaşlar. Fizik soruları bu kadar. Abone olmayı unutmayalım lütfen. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.